Arkadaşlar selamlar. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte bir sandalye modellemesi yapacağız. Buradaki teknikleri uygulayarak arkadaşlar siz de farklı sonuçlar elde edebilirsiniz. Şimdi yavaş yavaş başlayalım. Arkadaşlar bir tane plane ile başlayacağım bakın. Modify sekmesinden bunlar sıfıra sıfır. Bunu yirmi santim, bunu da kırk santim yapacağım arkadaşlar derinliğini. Bakın şöyle. Şunu da arkadaşlar merkeze alalım şöyle. Bunu da biraz kaydıralım. Şu benim için yeterli. G ile kapatıyorum arkadaşlar gridlerimi. Şimdi bir tane kopya alacağız arkadaşlar bakın. Şimdi burası önemli. Arkadaşlar bunu instance modunda alırsanız bunda yaptığınız işlem arkadaşlar buna da geçer. Bunda yaptığınız işlem buna geçer. Şimdi referans modunda olursa arkadaşlar bunda hareket ettirdiğim bir nokta bunda da hareket eder. Fakat buna eklediğim modifier'ler arkadaşlar buna eklenmez. Ama instance modu olursa buna da geçecektir arkadaşlar. O yüzden e, referans modunda olacak arkadaşlar. Yalnız bu plane'i bir editable poly yapalım. Ondan sonra kopyalayalım. Şöyle. Referans modu diyorum arkadaşlar. Bakın. Şimdi bir tane turbo smooth verelim. Buna turbo smooth geldi arkadaşlar. Bakın gelmedi. Ama instance'da kopyalasaydım bu arkadaşa da arkadaşlar turbo smooth gelmiş olacaktı. Şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar bakın. Vertex'i hareket ettirdiğimde bakın burada herhangi bir çizgiyi çektiğimde aynı değişiklik burada da arkadaşlar oluyor. Şimdi bu tabi sandalyemizin yarısı. Şimdi diğer yarısı için de arkadaşlar bir tane simetri modifier vereceğiz oluşması için. Bakın Y değil X. X'te hareket ettireyim. Bu değil arkadaşlar. Şu şekilde flip aktif olacak. Şu şekilde. Diğer yarısını da e, bu kısımdan görmüş olacağız. Şimdi arkadaşlar şunun Turbo Smooth'taki iterations değerlerini şöyle biraz arttıralım bakın. Güzel. Şimdi yavaş yavaş başlayalım. Arkadaşlar ilk önce bunun bir e, çerçeve gibi şekil almasını istiyorum bakın. İlk önce bunun edge'lerini seçiyoruz. Daha sonra arkadaşlar şöyle yukarıya doğru shift ile çektiğim zaman bakın bu bir çerçeve gibi yükselecek ve burada turbo smooth etkisini göreceğiz arkadaşlar bakın şu şekilde. Güzel, bir problem yok. Fakat şu an çok daha basic durumda. Yani herhangi bir e, girinti çıkıntı e, tam böyle sandalye formuna tabii ki de gelmedi. E, başlangıç formatımız diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar şuradaki edge'leri seçiyorum bakın. Editable poly diyeyim. Buraya bir connect atıyorum arkadaşlar. Bakın.
Şu şekilde. Bunu çok fazla bu şekilde geçirirseniz burada problem olacak arkadaşlar. Şu şekil benim için ideal. Şimdi şuradaki simetriye arkadaşlar müdahale etmem gerekebilir. Aynen. Okey. Şimdi arkadaşlar e, şuradaki arkalık kısmının şu şekilde düz gelmesini istemiyorum. O yüzden arkadaşlar biraz şu kısmı şöyle, pardon orası değil. Tam olarak şurası arkadaşlar, bakın. Şu şekilde. Yalnız burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi burada bir turbo smooth'u devreye almıyor bakın. Alıyor ama bu şekilde değil. Ya da şurayı kaldırmak istediğimde bakın şu etki oluyor. Şu şekilde sivri geliyor. Bunun nedeni arkadaşlar bakın simetrinin üstte olup turbo smooth'un altta olması. Bakın tam tersini yapalım. Turbo smooth'u üste alayım bakın. Burada işlem yapalım. Bakın gördünüz mü? Ya da geriye doğru çekeyim bakın. Çok daha yumuşak hareketler. O önemli bir detay arkadaşlar. O yüzden burada arkadaşlar turbo smooth üstte, simetri altta olacak. Şimdi şu arkadaşı biraz şöyle yükseltelim. Şu arkadaşı da şöyle biraz yükseltelim. Yani şurası şöyle gelip şöyle yükselerek arkada bir şey kazansın. Şimdi aynı şekilde arkadaşlar şuraya da bir connect atacağım. Yalnız buraya iki tane şöyle connect atalım. Güzel. Şimdi şuradaki connect'imi arkadaşlar şöyle şöyle yapalım. Şu hareket hoşuma gitmedi. Şunu şöyle biraz yukarıya kaldıralım. Okey. Şimdi biraz uzun geldi arkadaşlar bana şu bölüm. O yüzden şöyle geriye çekiyorum. Bakın. Şöyle ortalayalım. Biraz daha edge'lerimizi. Daha tipolojisi biraz daha sağlıklı olsun. Okey, süper. Şimdi şunu arkadaşlar şöyle şuraya hizalayacağım. Şu arkadaşı da arkadaşlar şöyle kaldıracağım. Evet. Bu benim için hiç daha ideal. Şunu da arkadaşlar şöyle biraz aşağı alalım. Okey, süper. Şimdi arkadaşlar şu kısımları arkadaşlar biraz dışarıya çıkarmak istiyorum. Şu kısımları, yani yüzeyleri. O yüzden şöyle bakın Edge modundayım. Bir connect atacağım. İki tane değil. Bir tane atacağım arkadaşlar. Bakın şu şekilde.
Şurayla başlayalım. Şimdi şöyle bakın. Görüyorsunuz etkiyi. Abartınca nasıl sonuçlar veriyor. Bakın. Tabii bunu çok abartılı bir şekilde değil arkadaşlar. Şöyle hafif hareketlerle. Yani şurada kontrol etmeniz gerekiyor tabii sonucunuzu. Nasıl bir etki istiyorsanız arkadaşlar. Bakın. Şu şekilde. Şöyle biraz alalım. Güzel. Aynı şekilde şurayı da şu şekilde alalım biraz geriye. Şurayı da alalım. Şurayı da. Güzel. Şimdi arkadaşlar şu kısım için de aynı şey geçerli. Yani şöyle göstereyim. Gridleri kapatalım. Şimdi burada şurası düz geliyor. Dümdüz geliyor. Ben onu da istemiyorum. O yüzden arkadaşlar şuradaki edge'lerimi de şöyle bakın. Şöyle biraz aşağı alacağım. Tabii aynı şekilde burayı da biraz aşağı almam gerekiyor. Burada vertex'leri de arkadaşlar müdahale edebilirsiniz. Şu şekilde. Yani şu şekilde çıkmalar yapabilirsiniz. Yani mantık çerçevesinde tabii. Şu okey. Benim için problem yok. Şuradaki arkadaşları bir tık daha şöyle aşağı alacağım. Evet, güzel. Şu arkadaşı da biraz şöyle yapıp şu arkadaşları da şöyle çekelim biraz. Bu iyi, burada şu anda bir problem yok. Süper. Şimdi genel itibariyle belli bir form kazandı arkadaşlar. En azından şu anda bir problem yok gibi. Şöyle yapalım. Biraz şöyle hafif kavisli içeriye doğru da bir kavis şu anda döndürdüm. Yani şuralar kavisli oldu. Şimdi arkadaşlar şu kısımlarını aşağı doğru, yana doğru biraz genişletmek istiyorum. Şimdi iki modundayım bakın. iki modundayım. Shift, Shift'e basılı elim arkadaşlar. Shift'e basılı tutarak aşağı indiriyorum bakın. Tabi burayı çoğaltıyor. Yani çoğaltıyor derken aslında bir yüzey gibi, e, buradaki etkisi burada bu şekilde görülüyor. Şimdi şuradaki arkadaşları, tabi şu anda bir şöyle bir durum oldu.
Şöyle yapalım. Tekrar. Seçimden çıkınca arkadaşlar şuradaki seçimi tekrar seçmek zor oluyor. O yüzden şurayı çıkartıp şurayı şu şekilde çekmek istiyorum. Bakın şu şekilde. Biraz abartı oldu. Şöyle daha iyi benim için. Okey. Şimdi geri kalan arkadaşlar şu kısmı aynı şekilde bir işlem uygulayacağım. Shift'le bakın. Şu şekilde. Şimdi burada tabi biraz şöyle durumlar var arkadaşlar. Şuradaki edge'leri çıkartalım. Şurayı biraz düzenlemem gerekiyor. Şöyle arkadaşlar, bu buraya gidince tabi burada problem olabiliyor. Şöyle kalmasına benim için daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Şu şekilde. Yani buradan da kontrol edebilirsiniz. Süper. Şimdi arkadaşlar şöyle bakın, çok abartmadan şöyle hafif şu kısmı biraz daha şöyle. Yani şurada biraz daha şu kavisi verebilirim diye düşünüyorum. Şu şekilde. Okey, süper. Ee, şimdi şuraya da küçük bir müdahalem olacak. Şöyle. Evet. Şimdi arkadaşlar böyle bir e, elimde sonuç var. Fakat bunun herhangi bir, şöyle F dördü açalım. Bakın kalınlığı yok. Yani kağıt gibi bir nesne şu anda bu. Buna benim bir kalınlık vermem gerekiyor. Shell Modifier arkadaşlar. Shell Modifier ile bakın bir kalınlık kazanır. Şöyle göstereyim. Bakın içeriye doğru ya da dışarıya doğru bakın. Ben şu an dışarıya doğru vereceğim. Şöyle yaklaşık bir santim kadar. Buna da arkadaşlar tekrar şuradaki Turbo Smooth'un şiddetini azaltacağım arkadaşlar. Bakın şunu. Çünkü Turbo Smooth'lar üst üste binince çok fazla poligon olacak. Bir Turbo Smooth daha vereceğim. Bakın gördüğünüz gibi buralar yumuşayacak bakın şu şekilde. Öbür türlü çok fazla poligona sahip olacaktım. Bu önemli bir detay arkadaşlar. Bu şekilde bir işlem yapabilirim diye düşünüyorum. Güzel. Şuradaki şeyi arttırırsanız arkadaşlar tabi buradaki et kalınlığı da artacak. Ben şu an bir ideal diye düşünüyorum. Şimdi gelelim bunun ayaklarına arkadaşlar. Ayak kısımlarına. Şimdi ayaklar için de arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Şurada arkadaşlar şöyle bir hareket yapmak istiyorum. Şöyle biraz öne çıksın. Çok oldu. Şu arkadaşları da biraz F dört şöyle.
Şöyle, evet, bu daha ideal. Fakat şu kısmı şöyle alalım. Şöyle. Evet. Okeyiz. Şimdi bunun arkadaşlar ayaklarını yapalım. Ayaklar için de arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Bir tane silindir alacağım. Bakın şöyle. Yükseklik verdim. Şöyle bir silindir arkadaşlar. Bunun yüksekliğini şöyle aşağı indirelim. Yükseklik segmentini sıfırladım. Kenar sayısını biraz arttırdım. Yaklaşık kırk santim giriyorum. Bunda yaklaşık bir buçuk ya da bir diyelim. Şimdi F F T vereceğim arkadaşlar. Şu aşağıdaki kısımları biraz daraltacağım. Şöyle biraz şöyle genişletelim. Şimdi şu üstteki kısmı arkadaşlar şöyle hafif çaprazı çekiyorum. Bakın. Şöyle. Okey. Benim için ideal. Bakın şöyle aldım. Şöyle. Tabi bunu perspektiften de arkadaşlar kontrol edin ki bu şekilde çıkmalar olmasın. Şu anda okey gibiyiz. Bundan arkadaşlar bir tane şey alacağım. Mirror alacağım. Copy modunda tabi. X modunda okey. Şöyle. Şöyle kontrol edelim. Süper. Bir problem yok. Aynısını arkadaşlar arka tarafa. Mirror seçeneğine tıklıyorum. Bu sefer Y yönünde. Şu şekilde getirdim. Bakalım bir. Tabi burada bir yükseklik sıkıntım var. Şöyle şu taraftan gridleri kapatalım. Front left diyelim. Gridleri kapatalım. Bu ikisine ayrı bir F F T daha veriyorum arkadaşlar şu şekilde. Şu şekilde şurayı da biraz şöyle alalım. Şu kısmı biraz içeriye alacağım arkadaşlar şöyle. Şu kısmı da biraz içeriye alacağım. Çok az daha yükseltmem gerekiyor bunları arkadaşlar. Şu şekilde. Şu anda bir problem gözükmüyor. Okey gibiyiz. Ee, bu şekilde arkadaşlar genel itibariyle e, birçok bu şekilde form deneyebilirsiniz. Umarım ders başarılı olmuştur arkadaşlar. Sizin için faydalı olur. Ee, kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere.